Gamze'nin Lezzetleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Fırında tavuklu patlıcan yemeği tarifi için beş adet patlıcanımızın baş kısımlarını kesiyoruz. Alacalı şekilde soyuyoruz. Tüm patlıcanlarımıza aynı işlemi gerçekleştiriyoruz. Tuzlu su patlıcanlarımızı doğradığımızda kararmaması için içerisine alacağız. Görmüş olduğunuz şekilde patlıcanlarımızı doğruyoruz. Bu şekil. Ve kararmaması için hemen doğradıktan sonra suya alıyoruz. Doğrama işlemini tamamladıktan sonra patlıcanlarımızı kızartmaya geçiyoruz. Yağımızın içerisine bir adet denemelik patlıcan atıyoruz. Yağımızın ısındıktan sonra patlıcanlarını ekliyoruz. Patlıcanlarımızı eklemeden önce suyunu iyice sızdırıp yağa atalım. Yoksa tehlike arz eder. Lütfen suyunu iyice süzdükten sonra patlıcanları yağa atın. Ve kızgın yağda patlıcanlarımızı arkalı önlü olacak şekilde kızartıyoruz. Görmüş olduğunuz şekilde iyice kızaran patlıcanlarımızın yağını süzdürerekten borcamımıza alıyoruz. Aynı şekilde tüm patlıcanlarımızı kızgın yağda kontrollü bir şekilde kızartıyoruz.
Kızartma işlemini tamamladıktan sonra borcamımızı bir kenara alıyoruz. Doğrama tahtamıza yarım adet tavuk göğsünü küp küp olacak şekilde doğruyoruz. Bu fırında tavuklu patlıcan yemeğini tavuksuz da yapabilirsiniz. Yine o da çok lezzetli oluyor. Tavsiye ederim. Bu verdiğim ölçülere uyaraktan yaparsanız sade tavuksuz yine olur. Bir adet soğanımızı da küçük küçük olacak şekilde doğruyoruz. Daha sonra iki diş sarımsağımızı, tencere içerisine bir iki yemek kaşığına yakın sıvı yağ ekliyoruz. Fazla yağ eklemeyelim çünkü kızartmış olduğumuz patlıcanlar da ister istemez birazcık yağ çektiği için soğanlarımızı da hafif pembeleşene kadar kavuruyoruz. Soğanımızı kavurduktan sonra içerisine doğramış olduğumuz tavuk etimizi ekliyoruz. Soğan ile tavuk etini döndürdükten sonra içerisine bir tatlı kaşığından çok az fazla olacak şekilde salçamızı ekliyoruz. Ve salçamızı karıştırarak kavuruyoruz. Doğramış olduğumuz sarımsağı ekliyoruz.
Salçamızı da içerisinde kavurduktan sonra bir litreye yakın su ekleyip karıştırıyoruz. Ardından baharatlarını ekliyoruz. Tuz, pul biber, karabiber. Baharatların miktarını damak zevkinize göre arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Bir taşım kaynadıktan sonra, soğanları yumuşadıktan sonra daha doğrusu ocağımızdan alıyoruz. Ve kızartmış olduğumuz patlıcanlarımızın üzerine hazırladığımız tavuklu suyu üzerine alıyoruz. yüz seksen derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Buradaki amaç zaten ikisi de pişti. Patlıcanlarımız da yağda kızararak pişme işlemi gerçekleşti çoğu. Soğanlarımız da etimiz de aynı anda pişti. Burada üzerine domateslerimizi alıyoruz. Yemeğimizin suyunun patlıcan ile özleşene kadar kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olup bu tarz videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.